Herkese iyi günler arkadaşlar. Bugün biraz tarihten söz etmek istiyorum. Milattan önce yaşamış onlarca topluluk ve bu toplulukların önde gelen isimleri var. İşte atıyorum Sümerlerden başlıyor. Yazılı kayıtlar Sümerleri merkez aldığı için önce Sümerlerden söz ediyorum. Sümerler, Akatlar, Babiller, Asurlar, geliyoruz aşağı Hittitler, Mısır, dünyanın güney yarımküresinde de yani Amerika'da, Afrika'da da birçok topluluklar yaşamışlar. Bu toplulukların içinde işte özellikle tarihin en renkli sayfalarını süsleyen o Antik Yunan, Antik Roma, bu topluluklarda öne çıkan düşünür olarak, kral olarak, filozof olarak insanlar da var. Güney Amerika, Afrika gibi ülkelerde pek oralara ulaşılamadığı için olsa gerek, bu renkli simalar, öne çıkan kişiler pek az. Hatta milattan önce yok durumunda. Ama milattan önce de çok isim var. Ben size birkaç tanesini okuyayım. Eti Kralı Hattuşil. Milattan önce 1267-1237 yılları arasında 30 yıl hüküm sürmüş. Yine tarihin en önemli krallarından bir tanesi milattan önce 1792 ile 1750 arasında hüküm süren Hammurabi.
Yunanların ünlü demokrasi adamı Solon milattan önce 640-560 yılları arasında yaşamış. İşte bilinen en ünlü filozoflardan Sokrates 469 ile 399 yılı arasında yaşamış, yine milattan önce. Şimdi bu insanların yazılı veya sözlü eserleri, olayları, savaşları, hatta atıyorum 2. Ramses'i de ekleyebiliriz. Mısır firavunu. İşte daha birçok isim ekleyebiliriz. Bunlar tarihe kayıtlarla geçmiş insanlar. Ve dünya tarihine bakarsanız, nerede, hangi tarih kitabına bakarsanız bakın bunları görürsünüz. Yaptıkları işlerle, sanatlarıyla, siyasetleriyle, savaşlarıyla hepsi tarihte yerlerini almışlar. 124 bin peygamberden söz ediliyor arkadaşlar. Dinler tarihinde geçiyorlar. Hatta birbirlerinin dinlerinin tarihinde de geçiyorlar. Yani açın dünya tarihini, yok Şuayb'tir, yok Salih'tir, yok işte Lut'tur, Hud'dur, bilmem nedir. 124 bin tane. Kaç tanesinin yaptığı bir iş ya da faydalı bir eylem nerede geçiyor? Hepsi yerel, kendi yöresinin, kendi iç işlerinde küçücük küçücük kabilelerin arasındaki işlevlerde geçiyor. O da bir dinin tarihinde geçen peygamber öbür dinin tarihinde geçmiyor. Geçse bile yani 3-5 tane standart peygamber var. Bunlar geçiyor. Bunlar da aynı din diye lanse edilen 4 kitabın versiyonlu dinleri. Bunlar da geçiyorlar. Öbür tarafta bakıyoruz. Bu peygamberlere ve dinlere bu kadar lokal, yerel bir kurum ve insanlar hiçbir yerlerde yer almadığı gibi Muhammed'e bir kitap geliyor. Milattan sonra yani bu yaşayan adamlardan neredeyse 1000-1200 sene sonra kitap geliyor. Ama kitaplar, o Muhammed'e gelen kitapta bu krallarla veya bu filozoflarla ilgili yaptıkları işler, düşünceler, sanatsa sanat, bilimse bilim, savaşsa savaş, hiçbiri geçmiyor. Ama ne geçiyor bunun yerine? Muhammed sana şu kadını nikah kıydık. Şu kadınla, şu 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 kadınlarla cinsel ilişkiye girebilirsin. Şu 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 kadınlarla cinsel ilişkiye girerken şu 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 sırayı takip etmek zorundasın veya değilsin. Yani gelişmiş teknolojiyle, gelişmiş bilimle ilgili örneklere, yani diğer galaksilerde neler oluyor, neler yaşanıyor, neler var, kimler var, bunları hadi çok uzak gitmiyoruz. Bir arabanın icadı, bir televizyonun icadı. Atıyorum dünyada bir daha önce de işlemiştim. Yer çekiminin olduğunu, işte bir ekinoksun olduğunu anlatan bir tek ayet yok. Allah bir adamın rüyasında görünüyor. Kendisine peygamber seçtiği bir adamın rüyasında görünüyor. Oğlunu kes diyor. Adam da oğlunu kesmeye kalkıyor. Tam işlemi yapacağı sırada gökten koç iniyor. Koç iniyor derken İbrahim'in mesleği sütçülük. Yani bu adam süt satıyor. Kimin sütünü satıyor arkadaşlar? Kartal sütü mü satıyor? 10.000 yıl önce evcilleştirilmiş koç. Yani koyun. Koyunun sütünü satıyor. Yani gökten inen koç yepyeni bir ürün değil. 10.000 yıldır insanların evcilleştirdiği, etinden, sütünden, yününden faydalandığı bir hayvan.
Ve o dönem benzer yıllarda kedi de evcilleştirilmiş, köpek de evcilleştirilmiş. Ama her nedense insanlar kediyi, köpeği yemeyi akıl etmemişler. Ya da ihtiyaç duymamışlar. Allah koç gönderiyor. İşte bunu kes, bunu dağıt. Ya kurban pagan dinlerin bir ritüelidir. Ve pagan dinler Tanrı'yı kızdırmamak için, Tanrı'yı hoş tutmak için can sunarlar. Oysa çok basit bir mantık var arkadaşlar. Bütün canlıları yaratan bir Allah. Onlara ömür veren bir Allah. Onları sizden neden kurban istesin? O canı, kendi yarattığı cana neden sizin kıymanızı istesin? İstediği zaman zaten kendisi öldürüyor. O canı kendisi alıyor. Size ne gerek var? Karnınızı doyurmak için avlanıyorsunuz veya hayvanları evcilleştirmişsiniz. Belli bir düzende kesip yiyorsunuz. Kesip yiyin. Bugünkü teknolojide dünya kadar hayvanı zaten kesiyor bütün dünya, zıkkımlanıyor. Bir şey dediğimiz yok. Ama bayram diye lanse edilen ve her yıl binlerce hayvanın toplu katliamına sebep olan böyle bir ritüel size yani Allah'tan bir emir olarak gelebilir mi arkadaşlar? Dünya tarihine bakıyoruz. Muhammed yok, Yahya yok, İsa yok, Musa yok, bilmem ne yok. Hani peygamberlerin hiçbiri dünya tarihinde net bir şekilde yok. Ve bu gelen 124 bin peygamberin hepsinin de Orta Doğu, dünyanın Orta Doğu denilen bölgesine gelmesi tesadüf mü arkadaşlar? Bu toplum bu kadar mı bozuk da 124 bin peygamberle bile ıslah olmuyor? En son Muhammed geliyor. Allah Muhammed'e her imkanı sağlıyor. Ama Allah'ın dini 1,5 milyar. Allah'ın daha eski, bir önceki eski dini Hristiyanlar 2 milyar küsurat.
Yani Allah'ın dini dünyaya hakim olamıyor arkadaşlar. Ve evrensel ahlak kurallarına Allah'ın peygamberlerinin hani tanınanlarının hemen hemen hiçbiri doğru düzgün uymuyor. İbrahim'e bakıyorsunuz, karısını Firavun'a peşkeş çekiyor. Musa bir yumrukla bir adamın gözünü, Azrail'in gözünü çıkartıyor. Onu da bırak, Musa bir yumrukla bir adam öldürüyor. Bu adam katil. Muhammed'e geliyoruz zaten. 9 yaşında çocuğu koynuna alıyor. Evlatlığının karısını koynuna alıyor. Evime erken gelin, evine erken gelip geç gidenlere sitem ediyor. Kendi söyleyemediği için bir de Allah'a alet ediyor. Ayet çıkartıyor kafasına göre. Yani Allah onlarca insan yaratıyor ama kendisine elçi olarak seçtikleri, peygamber dedikleri, yani en ahlaklı, en düzgün varlıklar, ama uygulamaya bakıyorsunuz, kendi kitaplarından bakıyorsunuz, hiç de öyle değil. Yani ne ahlak abidesi hiçbirisi, ne dürüstlük, mertlik abidesi. Şimdi herkes şapkasını önüne alsın, düşünsün sayın arkadaşlar. Ben de düşünüyorum. Ben araştırıyorum. Siz de merak ettiklerinizi araştırabilirsiniz. Benim söylediklerimin yalan olduğunu kanıtlayacak bilgilere ulaşıp benim söylediklerimi çürütmeye çalışabilirsiniz. En doğal da hakkınız. Ben size hiç kimsenin bilmediği çok özel bir bilgiler, sırlar diye düşünüp lanse edip bir takım gizli bilgiler aktarmıyorum. Herkesin ulaşabileceği, herkesin üzerinde düşünebileceği en basit konularla geliyorum. Buyurun araştırın. Benim söylediklerimde yanlış, yalan bir şey varsa oturalım tartışalım. Ben sözü daha fazla uzatmıyorum. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar.